Evet arkadaşlar, burada ses başka şeye geçtim. Ben kaydedici inşallah. Şu anda ses geliyordur, yoksa yazmam gerek. Bakalım. Bugün arkadaşlar kadro bir videosu çekeceğim. Bileti ya basakma ben. Ben de varım. Abi burada hiç bilmiyorum. Bugün arkadaşlar bize elmas kasma taktiği öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar sizin paketimiz var. Altı veya basmayacağım. Biraz kısacağım. Ya da sıfır yapalım direkt ses ya. Ya da yok. Ha, şunu seviyorum bu arada. Bu iki. Size kazanmak hiçbir şey yok. Tamam. Ben hemen şu reklamı izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı izleyip geldim. İnşallah ya Kızılduman ya elmas ya da efsane paket çıkar. Oha. Hiç beklemiyorum bu. Kötü bir giren. Kahin. Kahin. Kahin değil bir karakter. Evet, kazanmayız. on altı kart kalmış. O yüzden diyor. Bulamayız. Oy. Şimdi maçlara geleceğiz. En güçlü karakterim bu. Tamam. Evet. Ama ben herkesin onu seçmeyeceğim. Bu daha iyi. Ama yetenek slotlarından daha iyi. Şöyle yetenek bakalım. Bayağı abartılı. Tavsiye yakışıyor mu artık çıkmaz. Paketi. Neyse maçımıza gireceğim de. Hızlı bir şeyler ayarlayacağım. Tamam. Maça girelim. Hadi bakalım ilk rakip.
O abi adam şampiyon galiba.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
O şans.
Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. Çok hızlı bir gol.
Birinci gol geldi.
Yukarıdan gol peşinde maç bir bir.
O nasıl bu?
Güzel şut. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Çok yavaş gidiyor. Ben bunu değiştireceğim muhtemelen.
Üstten gol peşinde. Vurdu ve gol.
Yok. İşte demek istiyorum bilmiyorum.
Güzel çıkardı. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Hızlı oynuyor yani. Bir gol dedik.
Havadan vurdu.
Bir daha bunu ayakkabı bunu çünkü çok kötü.
Kafayla şut çıkardı. Skor üç iki. Oyuncu dondu. Bu golle rakibini buzullara yolladı.
Evet.
Gol.
Evet, bu kafa
Şansını üst taraftan deniyor. Büyük kafa. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı.
beş bin lira
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
bin kaçırdı.
İşte gol.
Yedi.
İşte gol. Üstten gol peşinde.
Gol kaç oynuyor.
Golü engelledi. İki oyuncu da çok istekli oynuyor.
Bir tane kafa Bir tane
Havadan vuruş. Artık kalan son kırk beş, durum beş beş. Yerden gol peşinde.
Nasıl?
Zero mu geldi? Top donduruldu. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Böyle.
Ayağının içi bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Oo.
Ceza sahasına doğru maçın son oyuncusu kaleye özel gücü kullanıldı.
Kardeşim.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Maalesef.
Birileri havalandırdı.
Maalesef.
Havadan vuruş. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Top şaşırttı, top ağlarda.
Yes, yes, yes. Abi. Böyle şey beş saniye boyunca.
Aa, top büyüdü. Top direğe çarptı. O kadar kolay değil dedi. Puanı kim alacak? Aniden büyük kafa
Yes, artık daha hiç dojlayamazlar.
gol getirdi, gol. Aman Allah'ım, direği gördü.
Kanka.
Son saniyeler. İşte bu kadar.
Bu kadar.
Ve son düdük.
Ama rakip hiç özel açmadan bayağı da bunu rakip de iyi oynadı.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Şimdi beklemez yiyip geliyor. Arkadaşlar beklemez yiyip geliyor. Büyük kafa anlamında gerek var mı? Sanırım yok. Antrenörüm vardı benim ya. altı saat yirmi beş bin hayır. otuz bin taraftar olmuşuz. Asla gelmiyor azalt. Ne uğraş? Ya taraftarlar bağırmasın bağırmasın.
Yenmemiz imkansız kanka.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
Çıkalım maçtan, adamı gördünüz mü? Bu adam burada altmış güç rahat var. <laughs> Hadi be, seri oynayalım. Biraz. Az önce geldi de neyse. Ben bir rakip bulup geliyorum. Arkadaşlar ilk üç saniye sonra rakip geldi.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Bence zor olmalı.
Top yükseklik kazandı.
Ben hani bunu değiştirecektim.
İyi vurdu. İlk gol çok hızlı geldi. Tam gol amaçlıyor.
Aynen kanka.
Bu top kullanıldı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Kanka başa
Rakibinin altından süper bir gol. Güzel bir kafa vuruşu. Vücudunu oyunu yanlış anlamış olabilir. Hakem yaptı sandık ama değil. Rakibin oyuncusu bırakmış. Büyük kafa süper. Büyük kafaya karşı top buz oldu. Her yer süper fileleri havalandırdı.
Oha.
Üstten gol peşinde.
Kanka. Hayırdır kanka.
Yerden sert
Hayırdır.
bu dakika.
Hayırdır.
Oyun top kaybı, kale küçüldü.
<laughs>
Bakalım şimdi ne olacak? Allah'ım bu nasıl savunma? Direkten döndü.
Yapma.
Gole susamış gibi saldırıyor.
Yürü git.
Önce rakibini durdu, sonra golü arıyor.
Abi iki kere haleci gözlerim kaldı ya.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine gitti. Büyük top nasıl kendi kalesine attı.
<laughs>
Havadan vurdu.
Kanka sen hiç büyük kafa almıyorsun kardeşim.
Bu fark kapanabilir.
Yani büyük kafa almazsan hani büyük kafa çift gol falan.
Direkt geçit vermiyor. Ceza sahası maçta ek maç şimdi beş dört.
Kaç tane ödülüm var lan senin?
Fark bir. Bakalım beraberlik. Gol geldi.
Güzel.
Gol geldi.
Ama bir tane alabilir miyim?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
iki x falan mı yanında?
Maçta yavaş yavaş top fileleri havalandırdı.
Hiç kasma olaylarım. Hiç bozuk sonra iki tane özelim var çünkü yani söyle.
Şaşırtacak yerden vuruyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Hayır, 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 no, no.
Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki.
No, God, please.
Şansını kafayla denedi.
Hayır, no, no, hayır.
Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
İyi de.
Maçın son düdüğü yaklaştı. Bu top ağlarda.
Ne sekiz iki, sekiz dört iki.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Artık son düdük bekleniyor. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Maç zannettim.
İşte son düdük. Çok gollü bir maçı geride bıraktık.
Maç
Taraftar gole doydu.
bin üç yüz otuz taraftar mı? Abi rekor kıracağım ben bu reklam izleyip geliyorum. Tam reklam izlenmedi neyse. Arkadaşlar şimdi iki kat taraftar basacağım ve iki bin altı yüz altmış taraftar gelecek izleyin.
Evet, yine bir temizlik gününden.
Arkadaşlar tahmin ettiğim gibi iki bin altı yüz altmış taraftar geldi. Ve otuz bin taraftarken otuz üç bin taraftar olmuşuz. Şu ödülleri de alalım. Yetenek paketi. Son bir maç daha mı atsak? İşte. Ama aslında bunda on altı şut. Bunda da dört oluyor. Nasıl ya? Sonra da herkes de şunu biliyor. Üç seviye olacağım, bir seviye olacağım, bunu alacağım bak. Çok iyi oldu. Bunu görüşürüz. Son maçımız. Hop. Aa, bu bunu eskilerden kazanıyorduk bu.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
<laughs> Siren kafa.
İki oyuncuya da başarılar. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. İlk gol geldi.
Avans veriyorum. Biraz. At sen at.
Yerden sert vuruş.
At.
İşte gol! İşte gol!
Evet, ya.
Alta doğru vurdu.
Oha gibi bir
Gol! Top ağlarla buluştu.
Avans verdik de.
Mükemmel bir gol.
Yemez.
Oradan golü var. Gol!
Yeni izlediğimiz oluyor.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Top ağlarda ve gol.
Boyuma bakın. Uzun vuruyor topa uçuyor.
Maç bol gollü başladı. Alttan gol amaçlıyor.
Öyle baksana acaba.
Top kalenin oldukça uzağına gitti. Fileleri havalandırdı. Farkı inanılmaz bir hırsla kapattı.
Burada benim üç seviyeli bilmiyor. Bu da avans verdi.
Ceza sahasına doğru.
Bu elde kendini attı galiba.
Anlaşılan gol!
Golleri öyle geçelim.
Yukarıdan gol peşinde.
Bu bot galiba.
Mükemmel bir gol.
Video bu kadar olabilir çünkü bu bot galiba.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Evet. Video bu kadar.
Süper bir gol.
Ya da bir dakika daha.
Ayağının içiyle vurdu. Maçı yarıladık.
Oo.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
İyi bakalım.
İyi vurursa gol olur. Mükemmel bir gol.
Of gollere bak.
Her şey henüz bitmedi.
Goller.
Mükemmel bir kafa golü.
Ultimi kaydılar ya.
Yerden gol arıyor. Kafa vuruşu geldi. Gol gol gol.
Ben bir gol daha.
Maçta son düzlüğe girildi. O nasıl bir şut? Yerden gol peşinde. Allah'ım gol.
Tamam.
Süper güçler hala var. Havadan vuruş. Top ağlarda ve gol.
Video bu kadar.
Süper güç.